Herkese merhaba. Bugün size hamilelik boyunca nasıl dengeli beslenir, nelere dikkat etmek gerekirle ilgili birkaç tavsiye vermek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. bir. Uygun kiloda olmak. Uygun kiloda olmak hamile kalma ihtimalinizi de arttıran bir durum malumunuz. Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği beden kütle endeksine göre ideal kilonuzu bulmak sağlıklı gebeliğin ilk kriterlerinden. Temelde yaşınıza ve boyunuza göre belirlenen bu endeks vücudunuzda olması gereken yağ kas dengesini de belirliyor. Bu endekse göre beslenmenizi düzene sokmanız ve hamileliğinizin hangi dönemde minimum ve maksimum kaçar kilo almanız gerektiği ile ilgili mutlaka doktorunuzla veya diyetisyeninizle ilerlemenizi öneririm. Çünkü alınan fazla kilolar vücudunuzda bel, sırt ağrısı gibi fiziksel ağrılara sebep olabilir. Sonra ilerleyen dönemlerde hamilelik şekeri veya tansiyonu yaşayabilirsiniz. Aldığınız az kiloysa hamileyken özellikle sizin sağlığınızı etkiliyor. Çünkü bebeğiniz bir şekilde ihtiyacı olanı sizin depolarınızdan alıyor. Yani aslında bebeğinize de tabii mikro ölçekte etkileyebilir bu durum. Fakat susuz kalmıyor veya hayati riski olmuyor bebeğinizin neyse ki. Ama sizin depolarınızın boşalması sizde saç dökülmesi, diş eti çekilmesi ya da işte kansızlık, kemiklerde güçsüzlük gibi rahatsızlıklara sebebiyet verebilir. Ya da emzirme döneminde süt üretimini yavaşlatabilir. Dolayısıyla sağlıklı kiloda olmak hem rahat bir hamilelik geçirmenizi hem de bebeğinizin sağlıklı doğmasını sağlayacak en önemli kriterlerden biri. iki. Fiziksel aktivite. Bebeğiniz büyüdükçe, gebeliğiniz ilerledikçe ödem ihtimali de artıyor malumunuz. Şimdi egzersiz yapmak kan dolaşımını düzenlediği ve vücudunuzdaki oksijen seviyesini arttırdığı için vücudunuzda ödem oluşmasını engelliyor ve enerji seviyenizi arttırıyor. E, tabii burada bahsedilen yoğun fiziksel aktivite değil. Yürüyüş gibi, yoga gibi, pilates gibi hafif egzersizlerden bahsediyorum. Her gün yapılan on beş dakikalık bir egzersiz parasempatik sinir sistemini düzenliyor. Hatta en güçlü terapi olarak tanımlanıyor ve araştırmalar gösteriyor ki antidepresandan daha etkili egzersiz yapmak. En basitinden annenin stres seviyesini düşürdüğü, mutluluk hormonu salgıladığı için kendinize ve bebeğinize yapacağınız en iyi şeylerden biri. O yürüyüşler esnasında doğayı dinlemek, bazen sevdiğiniz müzikleri veya podcastleri dinlemek ya da bebeğinizle konuşmak iyi bir yol arkadaşlığı yapabilir size. Bu dönemde benim dinlemekten çok keyif aldığım Benzersiz Yolculuk diye bir podcast vardı. Dört psikolog ve bir doulanın sunduğu bir programdı bu. Oradan bağlanma temelli ebeveynlik, emzirme, doğum, oyun terapisi, uyku, sınır koyma, endişemizle nasıl baş edebiliriz gibi böyle şahane paylaşımlar yapılıyordu. Benim için çok öğretici ve keyifliydi bunu dinlemek. Veya yine tabii Storytel gibi uygulamalardan sesli kitap da dinleyebilirsiniz.
üç. Dengeli beslenme. Dengeli beslenmek sağlıklı hamilelik ve sağlıklı bebek için bir diğer önemli etken. Genetik faktörler bir yana, sağlıklı beslenerek bebeğinizin alerji ve benzeri otoimmün hastalıklardan korunmasını sağlayabilirsiniz. Peki neler yemeliyiz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle günlük protein ihtiyacınızı mutlaka gidermek önemli. Paketli ve salam sosis gibi işlenmiş gıdalardan uzak durmak. Özellikle kalsiyum, C vitamini ve demirden zengin koyu yeşil yapraklı sebzeler tüketmek. Nedir bunlar? Maydanoz, dereotu, semizotu gibi mesela. Ve mümkünse tükettiğiniz sebzeler organik olmalı tabii ve iyi yıkayarak tüketilmeli. Ama organik değilse de önce karbonatlı suda bekletip sonra belki böyle sirkeli suya koyabilirsiniz. Böylece üzerinde kimyasal bir kalıntı varsa onu karbonatla gidermiş, sonra da sirkeli suyla böyle mikrobunu kırmış olursunuz. Civa birikimi az olduğu için hamsi, sardalya gibi sezonluk küçük balıklar tüketmek, yine civa birikimi yüksek olduğu için karides, kalamar gibi böcekler tüketmemek öneriliyor. Yoğurt özellikle evde yapılan tabii ki ve kefir gibi probiyotikler bağırsak florasını zenginleştirdiği için bağışıklığı arttırıyor. Yine çiğ kuru yemişler, bitkisel proteinler ve sağlıklı yağlar içerdiği ve omega üç bakımından da zengin olduğu için mutlaka tüketilmeli. Ya tabii mümkünse taze kırıp yiyerek. Sonra kafein bebeğin kalp ritmini bozabileceği ihtimalinden ötürü en fazla iki yüz miligrama kadar tüketilmesi öneriliyor. Ama yine de erken doğan bebekler veya genel olarak aslında bebekler ilk zamanlarında kafeinden daha fazla etkileniyorlar ve kafeini tabii vücutlarından atmaları daha zor oluyor. Bu yüzden eğer tüketilecekse bile bence burada bebeği gözlemleyerek içilmeli. Yine kafeinsiz kahvelerde işlenmiş olduğu için içilmemeli tabii. Suyu ise bol bol tüketmeliyiz. E, doktorunuz veya diyetisyeniniz kilonuza göre içmeniz gereken su miktarını size net olarak verecektir. Kabaca kilo başına otuz beş mililitre gibi bir hesap yapılıyor. Fakat hamileyken bu miktardan böyle bir tık daha fazla içilmesi öneriliyor. Tabii yediğiniz yiyeceklerden de su aldığınızı unutmamak lazım. Son olarak aşerme yaşıyorsanız eğer ve aşerdiğiniz şey bir yiyecek değilse, çünkü ben bazen duyuyorum kül aşeriyor veya toprak aşeriyor anneler. Bu vücudunuzda bir vitamin eksikliğinin habercisi oluyor. Ama yiyecekse aşerdiğiniz tabii bu çok normal. Ama yine de fazla şeker alımının önüne geçmek için doktorunuzla konuşup burada aşerdiğiniz şeyin o miktarını belirlemekte fayda var. dört. Depoları doldurmak. Özellikle hamilelik öncesinde bir check-up yaptırmanızı öneririm ben. Varsa işte kansızlık gibi, B on iki gibi, D vitamini eksikliği gibi bunları gidermek için. Özellikle tiroidiniz varsa mesela hamile kalmanız zorlaşabilir veya hamilelikte düşük riski, bebekte gelişim eksikliği gibi sonuçları olabiliyor. Bu sebeple bu saydıklarımı bence hamile kalmadan önce yaparsanız sizin için çok faydalı olacağına inanıyorum. Ben bugün sizlere kısaca uyguladığım ve dikkat ettiğim konulardan bahsettim. Umarım size de faydası olur bu anlattıklarımın. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.